Merhaba arkadaşlar, ben Olcay, İçenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerikle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz, bugünkü misafirimiz Erdinger Weissbier arkadaşlar. Erdinger 130 yıllık bir tecrübeye sahip olan buğday birası arkadaşlar. Ve dünyanın en büyük buğday bira üreticisi arkadaşlar. Bu arkadaşımızın tadına bakacağız, kokusuna bakacağız, lezzetine bakacağız. Nasıl bir koku, nasıl bir lezzet, nasıl bir tat var, bizi bizden alacak mı? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz, keyfiniz her daim yerindedir. Güzel günler, mutlu günler geçiriyorsunuzdur. Biliyorum bu sıcaklarda bunaldığınız, daraldığınız evlerde kendinizi dışarılardan dışarıya, gecelerden geceye atmak istiyorsunuz. Ve bu buz gibi biraların tadını denizlerin kenarlarında, sahillerin kıyılarında çıkartmak istiyorsunuz. Evet, ben de öyle istiyorum ama maalesef şu an evimin terasında güneşin altında güneşlenerek anca o şekilde tüketebiliyorum. Hazırsanız tadına bakalım, kokusuna bakalım. Erdinger, Erdinger mi? Yoksa mantarger mi? Hep beraber görelim arkadaşlar. Şuradan bardağımı alıyorum. Biramızı açalım değil mi? Şuradan da biramızı açıyoruz abi. Çıs, yaptı. Bardağımıza servis edelim arkadaşlar. Önce bir kokusuna bakalım. Aşırı hafif, aşırı hafif bir şekilde buğday kokusu var. Çok aşırı hafif ama arkadaşlar, böyle burun hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Ulan korona mıyım diyeceğim, yok da değilim de abi. Gerçekten çok hoş bir kokusu var. O buğday çok ince bir kokuyla arkadaşlar burnumuzu şenlendiriyor. Hiçbir şekilde burnumuzu yakan, rahatsız eden o yoğun buğday arpa kokuları yok arkadaşlar. Bir tadına bakalım. Aman Allah'ım.
Bira akıyor, akıyor. Zerre acılık yok birada. Zerre acılık yok. Hiçbir şekilde acılık yok birada. Böyle nasıl biliyor musunuz? O buğday tatlarının böyle damağı şenlendirdiğini hissediyorsunuz. İçerken çok ince bırakıyor damakta o buğday tadını. Böyle ağız dolusu tüketebileceğiniz muhteşem bir bira olmuş. İnanılmaz bir bira olmuş arkadaşlar. Şu an gerçekten çok şaşırdım ben. Rengi diğer biralara göre bir tık açık. Böyle limon sarısına çalıyor rengi. Tadı muhteşem olmuş zaten. Size çok soft, çok yumuşak, çok lezzetli bir içim sağlıyor. Alkol oranı 5.3. Birçok 5.3'lük biralar içtim. Onlarda mesela böyle alkol oranı damakta mesela çok hissedilir. Böyle ıy siz bunları mı içiyorsunuz der ya bazı arkadaşlarımız. İşte o arkadaşlarımız bir de bunu içmeli. Bu sefer ıy bunu mu içiyorsunuz demek yerine muhteşem bir tatmış diyerek bağımlısı olabilir. Ben Erdinger'in şu an bağımlısı oldum sanırsam arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an huzura erdim. Şu an bildiğiniz huzura erdim arkadaşlar. O kadar lezzetli ki bir tarifi, bir açıklamasını bulamıyorum bunun. O kadar lezzetli ki arkadaşlar. İçerken şu an mutluluktan kendimden geçtim. Dediğim gibi çok fazla böyle hani bir bira sevdalısı değildim ben. Ama Erdinger'le tanıştıktan sonra büyük ihtimal barımdan eksik olmaz. Hiçbir şekilde büyük ihtimal barımdan eksik olmaz. Hatta kasa kasa alıp stoklayabilirim eve ve gelen misafirlerime bu muhteşem lezzeti, bu özel tadı tattırmak isterim. Gerçekten bir Weissbier birası olmuş arkadaşlar. Bir Alman saflığını taşıyan çok özel bir bira olmuş. Almanları sonuna kadar tebrik ediyorum ki Almanlar her şeyde zaten çok iyi arkadaşlar. Bir tek birada değil. Almanlar dünya genelinde çok iyi zaten. Gerçekten muhteşem olmuş. Yani şişe tasarımı zaten gayet sade ve kaliteli duruyor. Şişe tasarımının kalitesi kadar lezzetini de kaliteli yapmışlar. Yani ben bir buğday birasından ne kadar bir lezzet beklersin ki derken Devasal bir lezzeti arkadaşlar, Erdinger bir Alman markası bunu gerçekleştirmiş. Muazzam bir şey olmuş. Yani gidip eğer şu an bak vaktiniz varsa gidin arkadaşlar, tekellerden mutlaka stoklayarak kalın. Yani ben çok beğendim açıkçası. Evet, abarttığımı falan düşüneceksiniz ama abartmıyorum. Katiyen abartmıyorum. Gerçekten şey olmuş böyle. Başarılı bir lezzet olmuş. Yani içerken doyamıyorum. Gerçekten şu an biraya doyamıyorum. Yani en az bu kardeşinizden ben bugün temizinden bir 5-6 tane gömerim. Bak temizinden 5-6 tane gömerim. Harbi o kadar lezzetli. İlk defa bira içecek arkadaşlarımız için şiddetle tavsiye edeceğim bir marka arkadaşlar, Erdinger Weissbier. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. İlk defa bira içeceksiniz. İlk defa bira tüketeceksiniz. Mutlaka Erdinger Weissbier. Arkadaşlar bu markayı seçiyorsunuz ve hayatınızın en doğru kararını veriyorsunuz arkadaşlar. Ve ağzınızın tadı kaçmadan ince buğday tatlarını damakta böyle hissede hissede o yumuşak içemiyle, o saf kalitesiyle arkadaşlar huzura eriyorsunuz ve çok güzel muhabbetlere ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Şaşırdım ya. Çok şaşırdım gerçekten. Bira beni şu an çok fazla şaşırttı. Erdinger çok başarılı olmuş. Çok başarılı olmuş. Yani çok fazla diyecek bir şey bulamıyorum. Yani sponsorluk aldığımı falan düşünmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde Erdinger'le bir sponsorluğum yok. Tamamen cebimden kendi paramla almış olduğum bir marka. Şu an tebrik ettim. Parasını sonuna kadar kuruşu kuruşunu hak ediyor arkadaşlar. Kuruşu kuruşuna. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak, like atarak destek olabilirsiniz. O güzel yorumlarınızı belirtebilirsiniz. İstediğiniz markalar, biralar varsa yorumlarda bunları belirtin arkadaşlar. Herkesin istediği markaya, herkesin istediği biraya ulaşmak istiyorum. Yani herkesin gönlü olsun isterim. Herkesin bilmesini, tanımasını isterim bu biraları. Eğer varsa böyle aklınızda olan, hani tadını merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz biralar mutlaka yorumlarda bildirin, belirtin.
Ben de o yorumlara bakarak o biraları alıp gelip sizlere tanıtım videosunu çekerim arkadaşlar. Her bir abonemizin yorumları bizim için çok değerli ve dikkate alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi varsa bildiğiniz markalar, lezzetler ya da tadını öğrenmek istediğiniz markalar mutlaka altta belirtin. Biz de bu markaların tanıtımlarını yapalım arkadaşlar. O zaman ben müsaadenizi istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günlerde kalın. Sağlıcaklı, huzurlu günlerde yaşayın arkadaşlar. Ne yapmayı unutmuyoruz. Kanalımıza abone olmadan geçmiyoruz. Yorum yapmadan gitmiyoruz. O nacizane tatlı like'larınızı atmadan hiçbir yere kaçmak yok. Güzel günlerde kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abi çok iyisin ya. Hadi görüşürüz.